Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ulaş. Bugün sizlerle beraber F C yirmi altı oyuncu kariyeri üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Şimdi abi nitelik puanlarımızı verelim. En son biliyorsunuz ki kahpe Arkadaşlar size anlatmam gereken bazı olaylar var. Biz neler yaşadık? Önce dayımıza yazdık. Dayı dedik, bu takımın bize yaptığı yanlış. Biz bu takımda o elimizden geldiğince iyi oynuyoruz. Biz neden böyle bir şeye maruz kalıyoruz? Dayı da sen üzülme kardeşim. Ben zaten senin için Almanya ile konuştum. Seni izlemeye gelecekler. Sen bu sezon iyi bir performans göster. Seneye Almanya'ya belki istersen iyi bir teklif alabilirsen gidersin kardeşim dedi.
Nasıl içkiliyim?
Dayı dedim, şu takımın halini görmüyor musun? Biz bu takımdayken nasıl oynayalım? Kardeşim dedi, Allah herkese dedi iyi bir yol çizmiştir. Sen çalış, ben senin arkandayım kardeşim. Sen merak etme dedi. Buna bağlı olarak da bundan sonra takımda sadece aramızın iyi olduğu insan Kerem Demirbay. Namı değer dayı. Şimdi arkadaşlar geçen maçtan sonra yaşadığımız problemleri biliyorsunuz. Bence ya bizim haklı olduğumuz aşikar, görüyorsunuz kadroda yedeğe falan düştük. Bize burada yapılanlar yanlış. Şimdi biz burada ne yapalım? Arkadaşlar benim şahsi fikrim şöyle dripling'e bir iki verelim. iki de bitiriciliğe verelim. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Hoca bizi kesmeye başladı. Bak dakika elli altı elli yedi biz oyunu alıyor. Anladın mı?
Su borcu, anladın mı? Bu bura, anladın mı?
Burada hocanın ben bizi kıydığını düşünüyorum. Hakkımızın yendiğini düşünüyorum. Siz de fikrinizi yorumlarda belirtin. Hoca bizim hakkımızı yiyor mu, yemiyor mu arkadaşlar?
Eyüpspor oyuncu değiştiriyor.
Hadi bakalım.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Vur.
Kaleyi düşündü.
Ah be.
Beraberliği bulmak için uygun fırsatı yakaladı ama az farkla kaçırdı.
Oğlum dehşetti biliyor musun pozisyon?
Çok az bir farkla kaçırdı.
Vallahi dehşet gol olurdu.
Yoksa vuruşu iyiydi.
Aslansın dayım. Al dayım. Atlan. Beceriksiz herifler sizi.
Eyüpspor top kaybı yapıyor.
Ben bu saatten sonra bir dayımla muhatap olurum oğlum. Aslan dayım. Dayım bana dedi ki oyununu geliştir kardeşim dedi. Sen dedi kafanı. Ben bundan sonra sadece Kerem Demirbay'ı dinlerim abi. O adam bana sen beni dinle kardeşim dedi. Ben bu saatten sonra sadece Kerem Demirbay'ı dinlerim.
Topu sürmeye devam ediyor. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Temkinli davranıyor ve bu topu alıyor.
Robin Yalçın. Yalçın Kayan. Havadan göndermeyi denedi. Takım arkadaşlarına doğru bir orta düşüncesi. Ve gol!
Müthiş gol attık ha.
Eyüpspor skora dengeyi getiriyor.
Ben buradayım dedik adeta. Adeta ben buradayım diyoruz. Oyuna girdiğimiz gol gol. Ne selamlaşıyoruz lan bunlarla? Dön dayıma sarıl. Bunların neyine sarılıyorsun? Bak çok rahat pozisyon. Abi biz diyorum ya, bizim hakkımız yeniyor. Tamam mı arkadaşlar bu takımda? Ama biz oynamaya devam edeceğiz. Biz iyi oynamaya devam edeceğiz. Onlar görecek.
Şimdi skorda eşitlik var. bir bir.
Oyuna girdiğimiz gibi attık golümüzü abi.
Deniz.
Pasın güzelliğine bak be.
Rakibin ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor. Rakip takım tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor.
Ah aslan dayım. Olsun dayım. Canın sağ olsun.
Rakibin hücumunu sonlandırıyor. Havadan tehlike yaratacak bir top. Kritik bir fırsat.
Bam! Git ben buradayım de lan.
Alanda maçtaki ikinci golü bugün rakibe göz açtırmıyor.
Git ben buradayım de. Oyuna girdiğimiz gibi iki atak iki gol ya. Ya biz Eyüpspor'da harcanıyoruz, harcanıyoruz. Biz dayımızı dinleyelim. Biz oynamaya devam edelim. Aslan dayım.
Ve bu gol yeniden ekranda. Topu defans oyuncusunun üstünden tehlikeli yere havalandırıyor. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor.
Abi biz yemin ediyorum topçuyuz ya. Oyuna girdiğimiz gibi bak iki tane attık ya. Şimdi teknik direktör o işte falan filan yapacak. Ne falan filan.
Durum iki bir oluyor.
İşte ben biliyordum böyle olacağını da işte o yüzden aldım da bırakın lan bu işleri.
Deniz. Göztepe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Nasıl alamadık lan onu?
Rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Ve rakibinden sıyrıldı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Oğlum nasıl offside'a düştün lan? Al şunu.
Maçın normal süresinde son on beş dakikaya giriyoruz. Robin Yalçın. Yalçın Kayan. İleride müthiş bir oyun kurma örneği sergiliyorlar.
Aslansın dayı. Ah be, pas vermek istemedim diye oldu hep.
Sabırlı davranmalarına rağmen topu rakibe kaptırıyorlar. Bir farkla galip durumda.
Bu arada tehlike giderek büyüyor.
Ve top ağlarda.
Bu takım çöp arkadaş ya.
Son anlarda beraberliği
Atmaya geliyoruz, onlar yediriyor arkadaş. Attığı pasa bak ya.
Eyüpspor galibiyet golü için atak yapıyor.
Al lan şunu. Ya onu da at artık be.
Kaleci harika kurtardı. Ve bu düdükle mücadele sona eriyor.
Onu da atsın abi. Biz daha ne yapalım yani arkadaşlar?
Takımlar sahada.
Girdikten sonraki oyunun ne kadar değiştiğinin farkında mısın? Yapma abi. Yapma. Yüksek maç performans. Kendimi takdir ediyorum oğlum bundan sonra. Bundan sonra böyle moruk. Devam. Bundan sonra sadece kendimizi takdir ediyoruz. Azmi beceri örnek olayım spor için. Kim lan bu? Ha, İlter. Hmm. Osimhen ha? Osimhen. Sıkıntı yok. Biz herkese oynarız. Daha bizi tanımıyorlar.
Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum. Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel Tepesi mi zannettiniz lan?
Gelişmeyle iyice işler, meraklı bekleyiş ya. Avrupa ile konuşuyoruz. Avrupa ile. Arkadaşlar biliyorsunuz biz hala yedeklerde tutuluyoruz. Teknik direktörle aramızın soğukluğundan kaynaklı. Bence tribün baskısına dayanamayıp yakında bizi ilk on bire alacaktır. Çünkü biz girdiğimizde iyi oynamaya devam edeceğiz.
Kornerden topu içeriye doğru kesti.
Adamsın oğlum, yürü.
Eyüpspor kanatta açık bir alan.
Kimseye pas vermiyorum.
Bu golü atan dönemeyecekler.
Kimseye pas vermedim.
Ampem.
Al bakayım şunu. Yürü Ampem.
Eyüpspor kanatta boşluk yakaladı.
Draguş yürü.
Kaleye düşünecek mi?
Vur. Ah be kale.
Kaleci kurtarış yaptı ama topu elinde tutamadı. Ve ikinci pozisyonda gol geliyor.
Neyse gol attık en azından. Ya ben ben atmak istedim arkadaşlar.
Kalecinin müthiş kurtarışı sonrasında tekrar gelen fırsatı kaçırmıyor.
Neyse bir şey olmaz. Beyler basın alalım şu topu. Bas bas. Bassanıza oğlum ya.
Son anlara doğru ilerlerken bir farkla yenik durumdalar ve rakip kaleye doğru iyice yükleniyorlar. Ve top ağlara gitti.
Ah be. Ya arkadaş bu takım gerçekten şaka yapıyor ya.
Beraberlik golü geldi. Son anlar nefes kesecek.
Lan oğlum biz iki tane atıyoruz, iki tane yiyorlar. Oğlum biz gol atacağız. Top sekiyor. Bizim sayemizde gol atıyor takım. Bir tane daha yiyorlar. Ya bu takım da var ya.
Ve durum bir bir.
Abi bizim takım şaka gibi ya.
Ve maç bitiyor. Konuk takım bu deplasman.
Ya gerçekten bizim takım şaka gibi ya. Ya yok abi, dayı dayıyla bizim konuşmamız lazım bu takıma çeki düzen. Bir de bir de bana kızıyor teknik direktör ya. Çıkmıyorum antrenmanlara falan. Bundan sonra böyle kardeşim. Bundan sonra böyle. Bu teknik direktör gram da hak etmiyor zaten. Şu beceri hareketi arttırmak lazım aslında da. Gel bitiriciliğimizi yapalım. Hatta kafsa ifa <laughs> kasayı ka,
Two thousand years later.
kafa isabeti değil de komple bitiriciliğe verelim abi biz bence. Hepsi bitiriciliğe gitsin, bitiriciliğimiz artsın.
Şimdi Trabzonspor maçına gidiyoruz ve bizi kesin gene yedekten alacak. Danaoğlu Dana. Arkadaşlar Trabzon maçı sıfır sıfır, dakika elli altıda oyuna giriyoruz abi. Büyük maç. Bu zamana kadar Beşiktaş'la oynadık, kaybetmedik. Galatasaray'la oynadık, kaybetmedik. Şimdi sırada Trabzonspor var.
Ve teknik direktör oyuncu değiştirme hamlesini yapıyor.
Yani biz büyük maçların oyuncusuyuz. Biliyorsunuz vardır öyle topçular, seçer. Hadi büyük takım. Büyük takım severim ben.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı.
Hadi. Hocam penaltı yok mu hocam?
Ve pozisyon son buluyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Yani ne kilidi açması oğlum. Bak ben ne açıyorum şimdi. Çilingirlik yapacağım buna. Şerefsizi bir geçsem.
Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar.
Vur. Vur.
Şutunu çekebilir. Topa tüm gücüyle vurdu ama hedefi bulamadı. Çok tehlikeli bir şut çekti.
Arkadaş istediğim şutları bir çekemedim ya.
Gole çok yaklaştı. Şimdi teknik direktör oyuncu değiştirme hakkını kullanıyor.
İndir. İndir. Al şunu. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Bitir lan.
Peki boşluğa doğru nefis gönderdi.
Bitir. Ver lan. At.
Top ağlara gitti.
Bitir. Budur be.
Maçın ilk golü geldi.
Oh be. Asist yaptık abi. Tamam olsun, sıkıntı yok.
Ve golü yeniden izliyoruz. Son derece seri bir ara pası ve az farkla ofsayttan kurtuluyorlar.
Asist yaptık. Çok iyi.
Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa.
Bak oyuna girdiğimiz gibi asist yaptı. Dur biz kanattık bu sefer, santrafor değil. Al oğlum şunu. Bekle biz bir gidelim. Lan oğlum bir bekle bir gidelim lan.
Spordan top kaybı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Dikkat edin. Dikkat et. Vurdurma. Uy, gol sandım lan.
Beraberlik golü için iyi bir fırsat buldu ama değerlendiremedi.
Aa, oynadı ya, gol sandım. Bak.
Etrafında pas opsiyonları var.
Bak. Çok iyi pas. Bitir.
Ve hafiften offside kararı geliyor.
Ah be, offside mı? Ah be lan nasıl offside bu? Nereden offside oğlum bu? Yes. Devam.
Derinlemesine bir top gönderdi.
Eyvah. Eyvah, çataldan döndü.
Üstülükten döndü ve top oyun alanında.
Lan at artık şu topu dik.
Pozisyon şimdilik sona eriyor.
Al oğlum şimdi bunu. Çıkar topu, çıkar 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 çıkar.
Trabzonspor beraberliği getirecek golü atmaya yaklaştı ama bu top direğe takıldı.
Koşuyorum ben de.
Onlar adına şanssızlık.
At. Lan atın şu topu be. Kanattan kanada koşuyorum, gördün mü?
Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor.
Kanattan kanada. Al oğlum.
Etkili gönderdi.
Sen ver lan.
Şut fırsatı.
Sen ver lan.
Şimdi şutunu çekebilir.
Sen ver oğlum. Sen ver.
Gol, gol, gol!
Böyle oynanır oğlum bu oyun.
Eyüpspor bir gol daha buluyor ve fark ikiye çıkıyor.
Versen pozisyonunu. Dayına buradan selam. Dayımıza buradan selam. Budur abi. Budur. Harika bir gol.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor.
Budur abi. Sabahtan beri şu golü atmaya çalışıyoruz arkadaşlar ya.
Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonunda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz?
Trabzon'a da bir gol bir asist ha. Dakika altmışta girdik oyuna. Söyleyeceklerim bu kadar.
Enfes bir son vuruş.
Topla birlikte ilerleme fırsatı yakaladı.
Al şimdi şunu.
Havadan nefis bir top.
At şimdi. Ah, onu açsam var ya.
Top taca çıktı.
Şaşırtınız zaten beni. Zaten alabilsiniz şaşırtırdınız. Açsın oğlum merkeze topu.
Yalçın Kayan.
Yukarı at. Lan yukarı atacaksın, yukarı.
Stepanenko.
Ya gel şuraya, ne düşünüyorsun?
Halil Akbunar.
Of, o bir geçse var ya.
Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı.
O bir geçse var ya.
Mustafa Eski Hellaç.
Oğlum bassanıza.
Edin Visca. Mustafa Eski Hellaç.
Basacaksın ya.
Savic. Kanattaki boşluk Trabzonspor için bir fırsat olabilir.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Vurdurma. Vurdurma, vurdurma. Oğlum vurdurma.
Bir vuruş ve şuta müdahale ediyor.
Girseniz oğlum artık araya. Manyak mısınız?
Tam üzerine geldi ve kurtardı.
Of, adamsın kale. Adamsın oğlum.
Maçın sonuna çok kısa bir süre kaldı ve konuk takımın net bir skor üstünlüğü bulunuyor.
Ya şu benim oynadığım gibi bir oynasan Eyüp var ya.
Bugün hem savunmada hem de hücumda üst düzey bir performans ortaya koydular.
La atsana mesela.
Rakipleri pek karşılık veremeyince son dakikalara iki gol farkla önde girecekler.
Ya sen gerçek bir geri zekalısın, yemin ediyorum ya.
Bu büyük avantajı kaybedeceklerini hiç sanmıyorum.
Al oğlum.
Ve topu oyunda tutmayı başardı.
Birazcık yorulduk biz de. Biraz dinlenelim bunlar atak yaparken. Nereye attığını o bile bilmiyor, yemin ediyorum bak.
Ve bu top istediği gibi gitmiyor.
Neyse. Abi biz bu maçta kazandık.
Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor.
Ben ona sayarım. Sonunda bir büyük maçta kazandık. Hem de bir gol bir asist oynuyoruz.
Bu arada maça iki dakika ekleniyor. Okay Yokuşlu.
Hocam bitir artık daha. Daha neyi oynatıyorsun ya?
Savic. Okay Yokuşlu.
E bitir artık hocam. Güzel.
Ve son düdük geldi.
Güzel. Büyük maçı da kazanıyoruz.
Konuk takım maçı kazanıyor.
Bir gol bir asist.
Teknik direktörün çok etkili bir oyun planı hazırladığını söylemeliyiz. İki farklı
Teknik direktör futboldan mı anlıyor? Bak maçın öncüsü olduk abi. Oyuna girdikten sonra bir gol bir asist. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu sefer de sıkı çalışmaya devam abi. Anladın mı? Bizi alacak takımları etkilememiz lazım çünkü. Bu da çok önemli. Cadılar Bayramı'na gel. Cadılar Bayramı'nı salonda geçir abi. Geçir salonda gel. İdman yap anasını satayım. Bak shoulder press yap. Bir şey olmaz. Ve ilk on birdeyiz.
Milot Rashica, Trent Süper Lig'e Ulaş, Leroy Sané, Burak, Barış Alper, Burak Yılmaz mı?
Riera. Burak'ın önüne doğru. Burak'tan depar. Top çekti, Burak gitti. Kaleci çıktı. Burak araya girdi. Burak, Burak gol!
Vay be. Yakası kalkak Burak Yılmaz kardeşim. Yakası kalkık Burak Yılmaz. Evet dayım. İlk on bire girdim. Seninle beraber şu Antalya'yı bir bizde bizde. Koş. Al lan onu. Ah be. Of.
Antalyaspor topu kontrol edemedi.
Koptuk bir de topu be. Al oğlum tekte.
Ve ince bir ara pası gönderdi.
Yürü dayım. Vur dayım. Vur aslan dayım.
Kerem Demirbay.
Aslan dayım.
Ve golü buluyor. Karşılaşmada ilk gol geliyor.
Aslan dayım.
Gole bir kez daha bakıyoruz.
Aslan dayım.
Kerem Demirbay nefis bir çalım atarak rakip oyuncuyu pozisyon dışında bırakıyor. Pozisyonun sonundaysa orta mesafeden sert vurmaya karar veren oyuncu tam istediği gibi bir şut çekerek topu ağlara gönderiyor.
Doğukan Sinik.
Basın abi, onu da biz mi basalım?
Antalyaspor bu topu kaptırdı. Topu havadan göndermeyi tercih etti.
En uygun yere gönderdi.
Koş lan, öyle pas mı atılır oğlum?
Havadan gönderdi fakat kaleci için rahat bir top.
Şu pası güzel at ya. Aslan dayım attığı ilk golüyle, dayımın attığı golle ilk yarıyı bir sıfır önde tamamlıyoruz. Aslan dayım. Hop ah be. At dayım.
Antalyaspor top kaybı yapıyor.
Adamsın dayım. Aslan dayım. Aslan dayım.
Ve bu topu rahatlıkla kurtarıyor.
Ah. Oh be, vurdurmadılar ki güzel vurayım. Atsanıza dayım oğlum. At dayım. Dayım ne yaptın? Tamam sıkıntı yok.
Top dışarı çıkıyor.
Özür dileme dayım, canın sağ olsun.
Antalyaspor taç atışıyla oyunu başlatacak.
Canın sağ olsun dayım. Sıkıntı yok. Al bakayım şunu.
Fakat top şimdi rakip takıma geçti.
Ya bu kaybeder oğlum, bu kötü topçu ya. Daha kötüsü oldu.
Stepanenko.
Bu zamanımızı öldürdü. Alo.
Stepanenko.
Al oğlum şunu.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
At bir daha. Lan ay sen atacağın topa.
Ve bu pasın geçmesini engelliyor.
Ay senin atacağın topun.
Doğukan Sinik.
Tık. At hemen oraya.
Evet, taraftarlar da şu anda takımlarının bugünkü etkili oyununu alkışlıyor. En azından bu skoru korumaları onlar için yeterli olacak.
Al lan.
Havadan iyi bir top gönderdi. Tehlike olabilir. Bu pasla tehlike yaratabilir.
At dayım. Adamsın dayım. Sana da kızam kıyamıyorum ki dayım. Yoksa ya bir pas attın dayı.
Bir golle öndeler ve şimdi hücumda hazırlık pasları yapıyorlar. Kritik hücum sona eriyor ve top
Lan oğlum sen ne mal adamsın. Bıraksana.
Ah be.
Maçın normal süresinde son beş dakikaya giriyoruz. Yalçın Kayan, Serdar Gürler, Kerem Demirbay. Eyüpspor'dan top kaybı. Soner Dikmen.
Bekle. Kurban olayım bu sefer bekle.
Hücum sırasında top kaybı.
Ya beş kişi geliyorlar.
Şimdi top rakipte.
Kıracağım şimdi kola.
Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Etkili bir pas olabilir.
Aa, kafayı yiyeceğim. Tamam arkadaşlar, asistimizle, dayımızın golüyle Antalya'da bir sıfır yendik.
Ve hakem maçı bitirdi. Ev sahibi galibiyete ulaştı.
Çok ortada geçen bir maçtı ve böyle bir maçı bir farkla da olsa kazanmaları son derece
Çok zor bir maçtı ama. Çok şükür yendik. Oyunumuza girdik. Hoca bizi ilk on biri aldı. Dayım sayesinde. Dayım gitti. Te- teknik direktörle konuştu. Bu çocuk dedi topçu dedi. Bu çocuğu dedi eksik bırakıyorsun dedi. Bu çocuğa şans ver dedi. Biz de oyunda, oyunda bugün ilk on birde oynayıp dayımıza asistimizi yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da istatistiklerimiz ama burada asistlerimiz yok. Bak burası çok önemli. Her maçta gol atmaya hazır gibi duru görünüyor. Ulaş Trendyol Süper Lig mücadelesinin gol kralı ve yakın zamanda da yerini kaptıracakmış gibi gözükmüyor. Bak on bir maçta dokuz gol. Maç ortalama reytingimiz sekiz nokta bir ve biz bunu Eyüpspor'la yapıyoruz. Şimdi şöyle size de hatta sezondan bir bakalım biz nerede? Eyüpspor'da beşinci sırada bu arada. Ee, yok maç fazlasıyla değil. Ee, bir de gol krallığına bakalım. Abi on bir maçta dokuz gol. Arkasından Anderson Talisca geliyor on maçta sekiz gol. Abraham on maçta yedi gol. Şimdi bir de asistlere bakalım. Bizim asistlerimiz de var çünkü. Kaç asistimiz vardı bizim? Bak üç asistimiz de var bizim bir de üstüne. Görürsen mesela Rafa Silva'nın beş asisti var. Anladın mı? Hani Beşiktaş'ın en iyi oyuncusunun on maçta beş asisti var. Bizim on bir maçta üç asistimiz ve dokuz golümüz var. Aslında biz toplam on bir maçta on iki gol katkısına vermişiz. Yani arkadaşlar bana sorarsanız şu an kariyerimiz çok güzel gidiyor. Önümüzdeki bölümde beraber transfer olmak istediğimiz takımı seçeceğiz ve hikayemizi daha da derinleştireceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.